Ettiniz. Hayali olmayanın gerçeği olmaz. Bir fikirle yola çıkarız. Akıl, gönül, heyecan üçlüsüyle ve atalarımızın yaptığı gibi ben inanıyorum ki dağları aşarız, kıtaları aşarız, gönülleri fethederiz ve bütün dünyaya bu fikri inşallah hep birlikte enjekte ederiz. Böylelikle koronavirüs de kalmaz, adaletsizlik de kalmaz, gözyaşı, kan kalmaz. Gerçek manada bir barış ve kardeşliğin dünyada tesis edilmesine, kardeşçe paylaşım ve adalete sahip olmamıza vesile olur düşüncesi ve umuduyla inşallah bu toplantıyı başlatmış olalım. Önce değerli dostlarımız, başkanlarımız ana kademede bulunmaları hasebiyle
Sayın Doktor Mustafa Kurt Beyefendi'ye ve sizlere şükranlarımı sunuyorum. Mardin Kızıltepe doğumluyum. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Akaryakıt alım satımıyla uğraşıyorum, petrolcüyüm. Aynı zamanda devletimiz için, milletimiz için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. 70'li yıllardan beri milletimize, devletimize hizmet ederek buralara kadar geldik. Bizde bir bayrak yarışı gibi dededen babaya kalma geleneksel şey vardır. Devlete hizmet etmek vardır bizde. 70'li yıllarda dedem başta olmak üzere, ondan sonra babam, amcam ve şimdi sıra bizlere geldi. Biz de bu bayrağı şanlı ve şerefli bir şekilde yol almaya devam edeceğiz.
Doktor Mustafa Kurt, Başkent Platformu Genel Başkanı, Onursal Başkanımız. Değerli başkanım, hoş geldiniz.
teşekkür ediyorum, hoş buldum. Tüm katılımcılara saygı selam sunuyorum.
Ancak yerel yönetimlere sunacağımız katkılar aslında temelde başlar. İnsanın kendisini yönetmesiyle, yönetebilmesiyle başlar. Daha sonra bu anlayış ailesine sirayet edecek, çevresine sirayet edecek, işine, eşine, bulunduğu ortama sirayet edecek ve daha sonra devletine sirayet edecek, milletine sirayet edecek, ümmetine sirayet edecek. Burada kendi adıma söylüyorum, almaya muhtacız, vermeye de adayız.
Oluyor. Ama yerel yönetimler boyutunda ülkemizde maalesef istediğimiz aşamaya ulaşamadık. Bunun çeşitli sebepleri var. Yani bir yerel yönetimler mevzuatında köklü bir değişim yapılamadı. Çünkü maalesef Türkiye'de bir PKK, HDP gerçeği var. Yani yerel yönetimlerin ülke bazında uygulama anlamında bu sorundan dolayı tam toplu olarak bir uygulamaya geçilemiyor.
Başkanımızın bizlere öğrettiği devletin sahibi millettir anlayışına, düsturuna hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu esnada devletin de bir parçası olan yerel yönetimlerin devletin asli unsuru olan insanlarımıza, milletimize daha iyi hizmet etmesi ve mağduriyetlerini gidermesi noktasında partiler üstü bir çalışma olan bu yerel yönetimler Halk Meclisi platformu içerisinde bulunmaktan da mutluyum ayrıca. Ve de gurur duyuyorum. İnşallah.
Ekibi görmek güzel, sizleri görmek güzel, özledik birbirimizi. Gönüller bir muhakkak ki ama gözler de tabii ki arıyor. Biliyorsunuz İşaret Dili Tercümanları Dernek Başkanıyım ben ve Sağırlar Konfederasyonu Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda bir kamu kurumunda çalışıyorum şu anda. Bilmiyorum açıklamamda bir sakınca var mı yok mu ama şu an Cumhurbaşkanlığındayız.
Estağfurullah.
Sağırlar adına elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce yenilikler yaparken, iş girişimlerimiz devam ederken, çalışmalarımız devam ederken diğer arkadaşlarımıza da destek veriyoruz bu konuda. Bu platformun bir üyesi olmak bizim için tabii ki gurur verici. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, elimizden ne gelirse yapabileceğimiz her hususta destekçiniziz biliyorsunuz ki.
İyi ki varsınız.
Hani
Sağ olun.
Genel Başkanım Doktor Mustafa Kurt başta olmak üzere İsa Erili Başkanım ve diğer başkanlarıma başarılar diliyorum inşallah. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum Ankara'dan.
Eyvallah.
Yani <laughs> inşallah bu toplantımız hayra vesile olur. Bütün temennimiz bu. Söz konusu vatan bayraksa gerçekten gerisi teferruattır. Sizin yolunuzdan yürüyeceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Hep beraber. Oğuzhan kardeşim, değerli başkanım, buyurun.
Selamünaleyküm başkanım. Hayırlı pazarlar dilerim. Ben Tokat'tan katılıyorum. Daha önce zaten Mustafa Kurt Genel Başkanımızla sizin nezdinizde de yerel yönetim Halk Meclisi Platformu'nun toplantılarına katıldık. Bu platform gerçekten çok iyi. Özellikle tabanda yerel
Platform söylemek istemiyorum. Zaten olduğum platform gayet güzel şu anda. Ve çok iyi yerlerde de olacağımızı düşünüyorum insanlık adına. Mevki makam değil, sadece insanlık adına bir şeylerin olabileceğine inanıyorum. O yüzden de Sivil Halk Meclisi platformunda olmak bana onur veriyor. Diğer
Duyuyor musunuz şimdi?
Evet, evet Sayın Başkanım, hepinize kolay gelsin.
Ha, güzel. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Mustafa Başkanım, selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız?
Hamdolsun.
Hepiniz, bütün arkadaşlara selamlar. Başkanım bir özel durumum vardı. Zeli Hanım'a söylemiştim. Orayı bitirdik. Onun için kusura bakmayın.
Estağfurullah. Hoş geldin.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum İsa Bey.
Eyvallah.
2007 yılında Sayın Başkanımın bütün büyük özveriyle başlattığı bu harekette yer almak.
Dünyaya şer güçler çok güzel çalışıyorlar. İşbirliği içindeler, uyum içindeler, birlikte çalışıyorlar. Hayır güçlerinin de bir araya gelmesi lazım. Bu platform bence bunu da sağladı. Türkiye için, memleket için gönülden fedakarlıkta bulunarak hizmet eden insanlar, iyi insanlar, yardımsever insanlar, bir yerlere birlikte gelelim düşüncesinde olan insanlar. Bu sinerjiden çok büyük başarılar çıkacak diye inanıyorum. Yaptığı
Güzel bir şekilde atlatacağız. Bizler devlet evet müddet anlayışı içerisinde ailemiz bizi bu şekil büyütmüştür. Bir karınca misali bile olsa eğer küçücük bir su bile taşıyabilirsek bu devlet adına, insanlar adına ne mutlu ki bize.
Başkanım.
Tabii.
Alanya'dan tüm katılımcılara selamlar, saygılar ve siz saygıdeğer başkanım Mustafa Başkanıma ve İsa Hocama tekrar saygılar ve tüm katılımcı arkadaşlarıma da hayırlı pazarlar diliyorum.
Evet, hoş geldiniz.
Alanya'da olmak bir şans ama bu şansı şanssızlığa çevirmek adına da gayret edenlerin karşısında tabii ki sivil toplum örgütü olarak durmak her baba yiğidin harcı değil. Onun için toplum adamı olmak dediğimiz bir kavram var. Benim gördüğüm kadarıyla gerek sohbetten gerekse de genel anlamda katılımcılardan anladığım şu, son günlerde benim en çok hoşuma giden bir söz var Sayın Başkanım. Diyor ki düşünür, işler diyor zorlaşmaya başladığında insanların karakterleri ortaya çıkar. İşte bu durumda kimi insanlar burun kıvırır, kimi insanlar ortalıktan sıvışır, kimileri de nerede kalmıştık diye kollarını sıvar diyor.
Eyvallah.
Benim tespitime göre şu anda buradaki arkadaşlarımız ve tüm katılımcılar kollarını sıvayıp da nerede kalmıştık bu memleket meselelerinde deyip kollarını sıvayanlar olduğu için ben şahsım adına teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Celal Bey.
Ve buradan Mustafa Kurt Başkan çok büyük teşekkür ediyorum ki bana güvendiği için, mənə etimad bəslediği için, bu grupa aldığı için gerçekten teşekkürümü bildiriyorum. İsa Bey, sizlere çok teşekkür ediyorum ki sizinle aynı sırada olmak, sizinle aynı ekipte olmak mənə şərəf verir, gurur duyuram ve bu arkadaşlarımla inşallah güzel projelere imza atacağımıza inanıyorum.
Eyvallah.
Ve inanıyorum ki sağlam bir yerdeyim, güvenli bir yerdeyim ve çevremde sizi kimi insanların olmasıyla çok mutluyum ve inşallah güzel işlerle, güzel projelerle, güzel günlerde bir araya
Gaziantep'ten katılıyorum. Ahmet Yesevi Ocakları Gaziantep İl Temsilcisiyim.
Böyle güzel bir kutlu davada, böyle güzel değerli başkanlarımla bir arada olmaktan çok mutluyum, onurluyum ve gururluyum. Ülkem için atılacak her türlü adımda üzerime düşen görev neyse Allah'ın izniyle inşallah yapacağım.
Değerli başkanım.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Mesut Özsu, Malatya'da ısıtma soğutma sektöründe yetkili servislik hizmeti veriyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısıyım Malatya İl Teşkilatı'nda.
Maşallah.
Önce Mustafa Kurt Başkanıma saygılarımı sunarım. Size de teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Bütün başkanlarıma hoş geldiniz diyorum. Aranızda olmaktan gurur duyarım. Yerel
Başkanım, Kayseri'den selamlar.
Aleykümselam.
Kayseri biraz soğuk. Bu sene her tarafta kuraklık olduğu gibi burada da bir kuraklık var. Bakalım inşallah bu süreci atlatırız. Ben emekli deniz astsubayım. Mustafa Bey'in asistanı olarak Kayseri'de 8 yıldır görev yapmaya çalışıyoruz.
Bizi sevindiren kısmı ise 4 gün önce vuku bulan, yani gündemi ve Türk siyasetini takip edenler değerli dostlar biliyordur. Şöyle bir gelişme yaşandı. 4 gün önce İçişleri Bakanlığı'nın meclise sunduğu torba yasayla Türkiye'de faaliyet gösteren STK'lar, vakıf, dernek ve federasyon, konfederasyonların faaliyetleri yeniden gözden geçirilmek kaydıyla değerlendirilip gerekirse kayyum atanacak ve gerekirse faaliyetleri durdurulacak, hatta mal varlıklarına el konulacak. Dolayısıyla o gün bizim önerimizle aktif bulan, yani karşılık bulan bu yapı bundan sonraki süreçte gerçekten amacı için kurulan dernek ve vakıfların yol alması için önem arz etmektedir. Ve devlet malumunuz kirli odakların vakıflar üzerinden yurt dışından transfer ettiği <clears throat> finansal desteklerin nasıl sağlandığı, nerelere harcandığı yönünde çok ciddi problemler yaşanıyordu. Bundan sonra bu mahiyette de söylediğimiz ifade karşılık bulacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Revize edilecek. Milli olanla olmayan, yani üniter devlet yapısının şemsiyesi altında var olanla olmayan bir ayrım, mücadele konseptine girecek. Bu vesile